Arkadaşlar merhaba. Bugün DaYan markasına ait beş eksenli Tangram bulmacanın çözümünü anlatmaya çalışacağız. Güzel bir küp, zevkli bir küp. Dönüşler falan çok güzel. Herkese önerebileceğim bir küp. Hemen dönüşlerle alakalı bilgiler vermeye çalışalım. Bakın burada beş eksen diye geçiyor ya. Şöyle bir şey. Şimdi şöyle bir dönüşümüz var. Bir de bu şekilde dönüşümüz var. Burası yüz yirmi derece dönüş. Yani ne demek istiyorum? Bakın bir yüz yirmi derece döndürdüm. Bir daha döndürdüm, bir daha döndürdüm. Yani üç harekette üç yüz altmış derece tam bir tur atmış oluyorum. Aynı şekilde burası için de geçerli. Şöyle. Bir burası var, bir de şunlar var bakın. Bunlar da yüz seksen derece. Yani iki turda kendi yerine geliyor. Bunlardan da üç tane var. Bir burası var örnek. Bir şurası var. Bir de şöyle döndürelim, şurası var. üç tane yüz seksen derece, iki tane de yüz yirmi derece dönen yerler var. Şurası da şöyle orta katman ya da orta kuşak olarak adlandıracağız. İlk başlangıçta şuranın çözümünü yapacağız. Ondan sonra e, küpün yan yüzeylerini çözeceğiz. Daha sonra da şuradaki üçgenleri halletmeye çalışacağız. Yani üç aşamada çözüme ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şimdi çöz, e, karıştıralım, çözümlere başlayalım. Şimdi bu e, küpte öyle algoritma falan yok. Bir tane algoritma var. Onu da zaten son katmanda, pardon son aşamada göstereceğiz ki o küçük üçgenleri çözme aşamasında göstereceğiz. E, algoritma aslında onda da çok basit ama önemli olan o algoritmayı uyguladığınızda neyin nereye gittiğini, o küçük üçgenlerin ne tarafa doğru kaydığını hesaplamanız gerekecek. Böyle algoritması pek olmayan, biraz hani kafanızı, mantığınızı çalıştırıp da çözüme ulaşmaya çalışıyorsanız eğer, böyle bir küp çözümü yapıyorsanız onlar daha zevkli oluyor. Tabi bu benim kendi görüşüm. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle karıştırdık. İlk başlangıçta şöyle orta katmandaki renk dizaynını ayarlamamız gerekiyor. Şuradan bahsediyorum. Şimdi bakın. Şöyle kırmızı, mavi, pardon kırmızı, beyaz, beyazdan sonra gene küçük beyaz gelmiş, mavi gelmiş ama burası mavi değil. Ne yapacağız? Böyle bu rengi ayarlamaya çalışacağız. Bunu peki nasıl yapacağız? Şöyle döndürerek bunların ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle geldi bakın. Burası gelmedi. Dikkatli bakın. Turuncu, sarı. Sarıdan sonra turuncu. Yani terslik var burada. Sarı, yeşil, kırmızı, yeşil. Burada terslik var. Bundan sonrası doğru. Eğer bu şekilde geldiyse zaten en karışık şekli de budur.
Şöyle tuttum. Algoritma değil yalnız, nasıl yapıldığını bir göstermeye çalışıyorum. Bakın. Yani şurada terslik var. Buradan itibaren şöyle göstereyim. Şurayı şöyle çevirdim. Burayı da çevirdim. Şimdi şöyle bunu döndürdüm. Küpümüzü döndürdüm. Buradan da şöyle çevirdim. Ve tekrar eski haline getirip şimdi bakın şöyle aldım ve şöyle aldım. Burası düzeldi arkadaşlar. Şimdi bakın sarı, sarı geldi. Yeşil. Şimdi burayı yine şöyle aldım. Bakın yeşil, kırmızı, beyaz ve mavi. Yani orta kuşağı hallettik şöyle gösterecek olursak. Yani şuraları görmeyin. Şöyle orta kuşak halloldu. Şimdi bundan sonra yan yüzeylerin renklerini ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bakın onu da şöyle yüz yirmi derece dönen yerlerden yapacağız. Şuraya dikkatinizi verin. Şöyle yeşil yeşil, bu bakın buraya denk gelmiş. Bu da beyaz. Burası olmamış, turuncu. Şimdi bu tarafa bakalım. Yani şöyle mi söyleseydim? Şimdi şuradan şu yüz yirmi derece dönen yerde dikkatli bakacak olursak üç tane yüzeyimiz var. Burası kırmızı olacak. Burası mavi olacak. Burası da sarı olacak. Aynı şekilde buraya bakalım. Yeşil, beyaz, turuncu var. Burada da aynı şekilde burası yeşil, burası beyaz, burası da turuncu olacak. Burada iki yer olmuş zaten. Buraya turuncu gelecek. Buralara da işte mavi, sarı ve kırmızı gelecek. Bunu zaten aynı anda çözmemiz gerekiyor. Yani bir tarafını yapalım sonra öteki tarafını yapalım değil. Yani toplamda altı yüzeyde baştan üç iki şeklinde yapıp ondan sonra toplamda altı yüzeyde hemen bir anda yapmış olacağız. Şimdi şöyle yapalım. Mesela burada iki tane yer oldu diyelim. Şimdi buraya bakalım. Mesela şuraya kırmızı gelecek. Kırmızı burada. Peki kırmızıyla ben burada olmayanı yer değiştireyim. Yani şu. Peki onu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım bakın. Şöyle getirdim. Dikkatli bakın. Şöyle getirdim. Yani bunu direkt sarı da getirebilirdim. Ya da öyle yapalım. Bakın şimdi. Şöyle getirirsem eğer. Yani sarıyla turuncu yer değiştireceğim. Turuncu burası bitmiş olur ama burası e, iki tane daha yapılmış olması gerekiyor. Yapalım. Bu şekilde yapalım. Problem değil aslında. Bakın şöyle yaptım. Ama orta kuşaktaki e, yer şimdi ne yaptı? Bir tur mu diyelim ya da bir yüz seksen derece döndüğü için e, bunda şimdi bir bozulma meydana geldi. Bunu benim tekrardan düzeltmem gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Mesela sarıyı da hallettim ya. Şöyle getireyim. Mavi ile turuncu tekrardan yer değiştiriyorum.
Şu anda bakın orta kuşak yine düzeldi. Şimdi yerleri ayarlayacağız. Bakın şöyle yaptım. Maviyi buraya atarsam kırmızıyı buraya getireceğiz. Ondan sonra da kırmızıyla turuncuyu yer değiştireceğim. Yapalım. Biraz karışık gibi olabilir burası. Yani dikkatli bakın. Bakın şöyle çevirdim. Bakın mavi oldu. Şimdi burada kırmızı var. Orta kuşak döndü. Şöyle aldım. Şimdi burayı tekrardan düzelttim. Hepsi bitti. Bitti derken şimdi orta kuşağı düzgün o. Sadece e, ileri geri döndürmeye çalışacağım. Şöyle yani. Bakın düzeltiyorum yani. Evet, şu anda yan yüzeylerimizin hepsi bitti. Bundan sonra şu küçük üçgenler kaldı. Bu küçük üçgenleri de hemen halletmeye çalışalım. Burada bir algoritma uygulayacağız. Algoritma uyguladığımızda üçgenler üçü yer değiştiriyor. Bunu da yüz yirmi derecelik dönüş yerlerinden ayarlamaya çalışacağız. Yani şöyle ayarlamaya çalışacağız. Şimdi bir tane örnek yapmaya çalışalım. Öyle bir denk gelmiş ki bir kere de bir şey yapmaya çalışayım dedim, olmadı. Yani hepsi farklı şekilde gelmiş. Evet, şöyle yeşil var. Evet. Bakın. Şu yeşili buraya getirebilirim. Yani şöyle yaptığım zaman, algoritmayı uyguladığım zaman evet yeşil buraya gelir. Peki bu mavi, mavi buraya gider. Beyaz, beyaz karşıya gider. Veya buraya gider. İleri atarsam evet buraya gider. Şimdi bunu yapalım. Duruma bakalım. Algoritmamız da şu. Bakın aşağıdan şöyle yüz yirmi derece çevirdim. Burayı yüz seksen derece çevirdim. Şu üstten de yine yüz yirmi derece e, saat yönünde ilerlettim. Tekrardan burayı böyle aldım. Tekrar bunu geri aldım. Bunu şöyle aldım. Altı eski haline getirdim. Aynı hareketi tekrar yapıyorum. Evet. Beyaz olmuş. Yeşil de oldu. Şimdi mavi. Mavi, turuncu ve buradaki, yani burası kırmızı. Burası yani kırmızı buraya gelecek, mavi buraya gelecek. Şimdi onu yapmaya çalışalım bakalım. Şimdi ben böyle yaparsam evet ne yapıyor? Ee, turuncu oraya geliyor. Benim işime yaramıyor yani. Peki böyle yaparsam bakın bu buraya gelir. Peki turuncu ne olur? Turuncu buraya gider. Şöyle yaparsam bu sefer turuncu da oraya gider.
Bilmiyorum anlatabildim mi ama yani şimdi bakın arkadaşlar, böyle yaparsam, uygularsam evet mavi buraya gelir. Yani mavi buraya gelir ama buradaki turuncu buraya gider. E, turuncu da kendi yerine gitsin dersem şöyle alırım. Kırmızı da bu sefer buraya gider. Evet. Bakın şöyle yaptım. Algoritmayı uyguluyorum. Geri aldım. Evet ve şu anda çözümümüz bitti. Çok zevkli bir küp. Dediğim gibi e, neyin nereye geleceğini birazcık hesap kitap yaparak çözüme ulaşılabiliyor. Aslında zevkli bir çözümü var. E, çok zor değil ama çok da kolay değil. Yani tam böyle ideal bir bulmaca bana göre. Başka bulmaca, başka küp çözümlerinde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.